New Research diyor.
Hadi. Ben artık şeye gittim lan. Vardı yani el küçük el şeyleri, adı neydi? El atarı gibi bir şey vardı böyle.
Müzik o kadar önemli değil ama müzik önemli, grafik önemli, world design o kadar önemli değil. Böyle güzel. Güzel oldu bu oyunda be.
Oha cüp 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 oyunu yaptım, 74 puanım oldu lan.
Abi cüp cüp çok güzel çıkıyor değil mi? Aa, konuşma gitti arkadaşlar. TS bir şeyler oluyor falan. Size ses de az geliyor olabilir. Konuşmadan ben düştüm büyük ihtimalle ya.
Alo.
Ha, konuşmadan düştük birimiz ya, ben büyük bir ihtimalle ben. Oğuz.
Ben ne?
Cüp cüp ne kadar çıktı?
Aa,
<laughs> Yeah! Oyun çok güzel tutuyor be. Bu oyunu çok seviyorum ya. Bundan da bir 8 puan geldi mi? Olmaz.
simülasyon,
Neyse.
platform. Ben artık küçük şeye geçtim. Gamma Link'e geçtim ben. Gamma Link ama almak için 50K istiyor. Param var ama verirsen çok gider ya. Bir de ondan.
Neydi? Research. Abi bende bir şey açıldı. Game Design. Ama ben Game Design.
Tamam işte.
Onu açınca ne oluyor?
Engine.
Şu Custom Game Engine.
Engine.
Şunu yapayım ya. Target ev. Şunu yapmasam da bir. Bir nasıl engine yapılır bir bakalım.
Bir de diyaloglar
Araştıralım. Heh.
bir de diyaloglar sıkar biliyor musun?
Ne?
Diyaloglar fazla koymuyorum ben. Yani diyor oyunda sıkar diyaloglar.
Ben
O kadar Tamam.
aynen abi ya.
Tamam. İşte bu. 3 level oldum. Yeni araştırma.
Bakalım bir şey araştırdık ama. A Create Ghost Custom Engine geldi. Ve birçok şeyler geldi. Mono sound falan filan.
Tamam işte ondan makine yapıyorum. Oo bana değişik değişik şeyler.
Makine yapmayacağım. Daha gerek yok abi. Ama yeni şey açacağım abi. Yeni başlık açacağım.
Cüp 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 2'nin şeyine bak.
Nasıl? Cüp cüp nasıl attı?
Bu oyun kötü olacak ya.
Şşş. Cüp cüp nasıl?
Biri ikincisi kötü oldu be.
Dungeon. Dungeon tarzında bir tane oyun araştırıyorum şu an.
Bir de simülasyon ve bölümleri olmaz ya.
Dungeon simülasyon yapacağım.
Satmaz ya.
Adını Mine Soaker koyacağım adını.
Satıyorum. İki fanım gitti be. Cüp cüp 2 fazla tutmadı be.
Oğlum benim kaç 500 fanım var.
Benim 78 lan da. <laughs>
Mine Shower. Aynen Mine Shower. Mine Shower. Yanlış yazdım büyük bir ihtimalle, aynen.
Oğlum. Korku oyunu RPG olur değil mi?
Aynen abi. Mine Shower aynen.
Ne?
Uf. Dungeon. Simülasyon. Platform. PC. Next. Next. Abi oyun simülasyon oyunu olacağı için simülasyona ön verem ön en Story Quest biraz önemli olabilir.
Ama
Story Quest yok ya abi. Minecraft'ta Quest belki biraz.
oyun yapamıyorum neden?
Belki paran
Oğlum 31K param var.
<laughs> bir şey olmuştur, ne bileyim. Level design biraz önemli. Diyaloglar hiç önemli değil neredeyse. Artificial Intelligence önemli. Yine abi. Abi oyun kötü oldu ya.
Ben korku oyunu yaptım.
Oş. 10 puan oldu lan, daha 3. stage'e. Müzikler biraz önemli. O World Design'ı o çok önemli. Müzikleri hatta yarıya bile indirebilirim. Aynen böyle. Perfecto. El perfecto. Abi teknoloji aktı. Teknoloji aktı. Şaka gibi aktı.
Cüp cüp 2 fazla tutmadı. Cüp cüp 2 fazla tutmadı. Bir kullanmak istiyorum.
Ben de cüp cüp 2 ile 1 manyak tuttu zaten. Bitirelim.
Sonra sıkılıyorlar değil mi? <laughs> Bu ne lan böyle ikiye bir aynı oyunu yapıyorlar diye.
Ben farklı bir oyun yaptım şimdi.
Ben
Mined Shower yazacaktık, yanlış yazdık.
ben Oguz diye bir oyun yaptım. Level atladım lan.
Minecraft'ın çakmasını yaptım. He?
Aa, Open World açıldı. Serbest dünya.
Mined Hover. Oy! Abi iyi aldı lan yine. 7 9 7 9 7. Bundan da 9 gelirse çok tatlı olacak. 7 geldi. Beautiful. Güzel diyorlar ya artık oyunlarıma. Abi adam iki kere battı, ben hiç batmadım. Oğuz sen ilk kere batmadın mı?
Ama oynamayı bilmiyordum lan o zaman. Şimdi tamam.
Oğuz diyordu ki ben bu oyunu indirmem diyordu. Sonra indirdi, bana attı. Ben olmasam oynayabilir miydik lan? Seçebiliyor muyum bunları? Abi mono çok önemli değil mi?
Ben de açık dünya var.
Topiklere bakalım da fantastik abi, fantastik boş ver. Ben mono sound açıyorum abi.
Şimdi ben GTA
Mono sound start list. GTA mı? Nasıl yapacaksın lan?
yaparız oğlum biz. Kendi grafik motorumu kullanıyorum, yapıyorum işte.
Sen kendine motor mu yaptın?
He.
Ben motor yapmak için şeyi bekliyorum. Para.
Bir de research point bekliyorum.
Bende para yok.
Research point var ya, res.
Bende para yok. Ya. Para kalmadı ya. Para yetmiyor. 15K lazımmış.
Abi 13'e 1. 1'e 13. 17'ye 8. 6'ya 8 bunu yapabilirim.
Çok ha tamam artık yapabilirim. Hemen.
Kafanı kaşıma. Allah aşkına kaşıma. Aynen hadi oğlum hadi kaşıma.
G
Bitti biri zaten hadi. O bitirdim.
Aksiyon platform PC ve Oguz'un hilesi.
Abi 1K. Abi 1K. Abi 1K. Aa, 1K. 1K sonra 600 puan 600 oluyordum. Aa. Şuraya koyayım da.
Evet.
Oş şöyle çok.
Gozbek'in bağırmaları.
Aa.
Oguz diye oyun yaptım. 8K şey oldu. Alan oldu. Oğlum benim daha 62 param vardı ya. <laughs>
My sister Malo.
GTA.
Of oyun çok cix oldu ya.
Ben GTA diye oyun yaptım. Oyunda sadece 2 bug var.
Abi öyle oyun yapamam ki Malo diye. Malo. Ne olsun, şehir olsun yine. Abi ben yine öyle bir oyun yapmak istemiyorum ya.
Tamam.
Korsan oyunu yapayım lan.
O GTA yapsana. Şehir varsa.
Ne varsa.
Şehir varsa GTA.
Open World mu? Yok ki.
Yok mu?
Master V. Ama abi ben uyduruktan şeyler yapmam.
Oha! 10 verdiler lan. <laughs> 10. Oha 10.
Arkadaş açtı.
5. 5 5 verdiler. Ay be 10 verdiler ne güzel. Devam etseydim.
Abi bu oyunu çok seviyorum ya.
Tamam.
Evet.
GTA diye oyun yaptım, ne kadar satılacak bakalım.
Abi ben ne yaptım ya oyunu? Ha, yaptım. Engine önemli. Gameplay daha önemli. Engine'i düşürebilirim.
Ben artık korku oyunlarına yöneliyorum.
Okey.
Ben korkmam.
Abi 10 FPS aldım az önce. Ama şimdi 50 FPS alıyorum. Abi FPS çok değişiyor ya. 40 ile 50 arasında ya. Şimdi 1 FPS alıyorum. What the...
Yes.
Abi ben şimdi bu oyunda ne yapabilirim? Diyaloglar çok önemli değil. Level design de o kadar önemli değil. O zaman Artificial Intelligence'e abanacağız. Artificial Intelligence neydi lan?
Ya keşke save game'i koysaydım ya oyuna. Neyse tamam. O, bir tane korku oyunu.
Sound çok önemli, grafik önemli, hepsi önemli. Hepsini böyle sıradan böyle.
Ben korku oyunu yapmaya başladım artık. Çok iyi korku oyunu yapıyorum.
Bug'lar da gitsin kardeşim. Oyunu sürelim artık. Bir şey çıkar mı? Aa, şey çıktı. Neydi onun adı ya? Onu alacağım ben. Çünkü Gaming çok satar. Çünkü ben geçen bunun bilgisayar oyun, telefon oyunundan biliyorum. Gamelink çıkmıştı. Bir yaptım çok pis sattı cidden bak.
Sen full müydü şey?
Al.
O.
He?
Full müydü o?
He.
Ay.
İnternetten buldum onu da zaten.
Korku oyunu yaptım 5 6 5 5
Onu görmek bile güzel.
ve 5. 5 6 5 5 geldi.
I like it. Sevmiş oğlum. 6 puan veriyorlar. 7 nice expensive.
Ben Outlast yaptım.
Good game. Güzel oyun diyorlar aslında.
Outlast yaptım bakalım. Oha 92 puanım oldu oğlum, ben korku oyunu yapıyorum artık. Bana <laughs> 113 puan lan, oha lan.
<laughs>
Bir an.
Oğlum nasıl yaptın? Korku oyunu neyle yaptın? Neye ne?
Ya motorum, grafik motorunu falan kullandım işte.
Yok yok yani hangi ayarlara göre kullandın?
Horror, simülasyon ve ha, bende var işte.
Horror gelmedi bende.
Simülasyon RPG yaptım. Oldu.
Kesiyor.
Oyun hala satıyor lan.
Tabii şey yapamıyorum. Heh, Nintendo sürmüş.
14K.
O Gamelink'i almam lazım.
He lan. Allah mı onu? Ben alacağım.
Ben Gamelink'i alıyorum.
Benim 106K param var.
Yes. Aa yes. Gamelink'i al abi, çok güzel çünkü. Ve ben ne yapsam ne yapsam şehir oyunu yapacağım oğlum. Gamelink'te de şehir oyunu oynanmaz ki. Abi arkadaşlarım açıyor ya.
Ben bir şey yaptım bir dakika. GTA'ya bir
Zamanda yolculuk. Of çok güzel olur var ya. Şaka ya, şuradan yapalım işte simülasyon. Çok ünlüyüz zaten. Cüp cüp Gamelink'te.
Ben Open World'ı açtım ama Open World'ü nereden bulacağım? Motor yaparken mi ya acaba? Hayır buradaymış. Oha 30K ya. Yapalım mı ya?
Abi dur ya, onu açmadan önce şunu yapsak ya.
Bende 100K var. 106K var. Sevgi emeklisi var.
Abi kalsın ya. Ya abi ben bir bu mekan var ya, mekan değiştirdikten sonra Game Engine yaparım, problem değil.
Ben yaptım bile.
Mekan değiştirdin mi sen?
Yo. Sadece Open World ve sevgi ekledim şeye, motora.
<laughs>
58K param kaldı, çok iyi. Şimdi Develop Game Blur. <laughs> Yapacağım.
Abi fantastik oyunu yapayım mı? Fantastik yapacağım. Fantastik oyunu yapacağım.
Lover. Tamam. Lover.
50 FPS 40 FPS arasında değişiyor ya. O zaman ben videoyu buradan bitirsem. Zaten ikiye bölerim ya büyük bir ihtimalle de. Çok uzun oldu çünkü.
Bir oyun daha yap sonra bitir işte.
Aynen bitireyim. Fantastik oyununu yapalım biz bir develop new game.
Ben korku oyunu yaptım.
Pick fantastic.
Korku oyunu yaptım.
Fantastic. Abi şey bu arada pick hani platformdan hangisini seçeyim?
Dinle lan bir.
Aksiyon, adventure, RPG, simülasyon, strateji.
Ben hep adventure falan seçiyorum. Aksiyon.
Simülasyon abi.
RP korku oyunu yapıyorsan işte.
Game Link 40 bin lira. Hadi. Ha oyun adı. Tamam abicim.
Graphics tamam. Oo, çok para gitti ama. Neyse.
Bitti oyun. Çok satacak bu oyun var ya, ben sana diyeyim.
Fantastik.
Tamam, oyunda sadece 2 bug oldu.
Evet, çok güzel oldu.
Oha!
Abi.
15-13 lan. Bu oyun çok sattı oğlum.
Abi.
Bu oyun çok sattı.
Abi. Abi mesaj atmayın, mesaj atmayın. Allah aşkına mesaj atmayın.
Bu oyunun
Şu anda fantastik tüp tüpü yapıyorum.
devam ediyor mu? Ya nasıl kötü ya oyun, fıstık gibi işte. Şimdi bir satacağım oyunu bir sürü.
Abi aslında fantastik simülasyonda Story Quest o kadar önemli değil ama biraz önemli. Abi gameplay ne yapıyorsunuz lan siz? Gameplay en önemlisi.
Para bitti yemin ediyorum. Hadi Allah'ım ne olur satsın şu oyunu. Hadi.
Şu alttakine de bakabiliriz yani, bilmiyorum.
Bu oyunu çok kişi satın almaz bence ya. Çok tutmadı oyun.
Aynen abi, benimki de satmaz ya. Level design o kadar önemli değil. Diyaloglar da o kadar önemli. Aferin, internet süper.
Tamam ya, videoyu burada bitirelim.
Abi dur lan, daha videoyu var, oyunu yapayım da bitireyim.
He, oyunu yap.
Ama yani ikinci bölümden üçüncü bölüme ya birden ikiye geçerken falan abi bunda şimdi grafik. Abi world design çok önemli değil. Fantastik simülasyon zaten.
Oyun 9K şey.
Müzik birazcık düşebilir ama world design'ı geçemez, böyle güzel.
Tamam.
Perfect. Perfect.
Bitti.
İyi bari onu geçtik.
9K para var, tamam. Ne 9K'sı lan, 51K. 9K.
Oğuz.
He.
Bunun crack indirme linkini aşağıya verir miyiz, vermez miyiz?
Ya bulurlar zaten.
Crack'ini ama yani. Ya abi bulamazlar falan da biz verir. Ben vereyim yine de.
Tamam.
Abi 14'e 12 iyi bence. En azından bir iki şey level attırdım. Ben de level atlamışım be.
Ben UFO oyunu yapıyorum. Alien Mars. <gasps> UFO ve
Oo, joystick geldi. Şşt, bana şey geldi şöyle var ya gibi.
bana da geldi de kullanmadım. Ama satın almam lazım.
Adı neydi onun?
Bakayım. Bakamıyorum ki, oyun yapıyorum şu anda, oyun yapıyorum. 128
Abi daha çıkmamış bende. Şey çıkacağı haberi.
Cutlass White sayesinde 128 param oldu.
Alır. Cüp cüp. Fantastik cüp cüp. 6 puan. Af, artık eskisi gibi oyun yapamıyorum ya. 7 puan. Good game. Süper. En azından biri beğenmiş. Aa, enjoyable. O da beğenmiş. Biri sevmemiş. I like it. Ama o da sevmiş. 6 puan verilmez. Gülüm.
Bir oyun yaptım sadece 0 bug var.
Gülüm.
Hiç öyle beklemedim.
1K can şeyim var. Fanım var. Canım var diyordum ama alışkanlık Minecraft. Abi az kaldı. Abi 200K sonra şeye geçiyoruz. Bir sonraki şeye.
Oha, bu oyunu çok beğendiler. Alien Mars. Yes.
Aa, cüp cüp rekor kırmış. Abi bak, iyi platforma çıkar. Oğlum oyun daha satıyor bende. Abi gittikçe artıyor satış zamanı.
Ben elim varsa bir sattım 48K geldi lan, para yoktu.
Aha abi yeni ofise geçiyorum.
O 70 Elim var.
Al lan, geçmeyi unuttum.
Sen kaç levelsin?
Abi bir daha nasıl geçeceğim ben?
Neye?
Bir sonraki eve, yere.
Ne bileyim ben. <laughs> Allah. Açılması lazım.
Yanlışlıkla reddettim lan.
Za. Ne kadar param vardı ki?
1 milyon.
<laughs> 105K daha param var benim.
Abi. Abi ben geçmek istiyorum ama ya. Abi.
Za.
Dur ben bir ESC'ye basıp belki var mı diye bakayım da.
Geliyor mu?
Save edelim de şimdi.
Crysis yapacağım.
En azından bir tane engine yapayım. Ama engine için de bir şeyler alıştırayım lan. Alıştırayım.
Bir Crysis'in oyununu yap.
Abi sen ne eklemiştim diyorsun?
Niye?
Game engine yaparken.
Oyun motoru yaparken ben şey ekledim. Save Game ve Open World.
Save game bakalım bende çıkmış mı? Yok, daha çıkmamış. O zaman ben Casual Games'i ekliyorum. Ya da marketing'i mi eklesem, yok bu iyi ya. Ama abi ben tekrar 1 milyona varınca acaba param azalıp 1 milyonu tekrar varınca tekrar sorar mı ki?
Niye?
Bakalım deneyelim değil mi? Goma'dan 64 şeyden çıkmış satıştan.
Hı. Niye? Ben 4 level olacağım neredeyse. Benim de 67K param var lan. Ne ara yaptın lan o kadar parayı?
Günü bittin oyunda. Adventure olsun. Hacking Adventure olur mu lan? Dungeon olsun. Dungeon Adventure. Gambling'e yine çıkartalım gülüm. Hadi bakalım. Gambling'i satıyor çünkü ya.
Ezan okunuyor, ses geliyor mu?
Geliyor.
Sizin orada okunuyor mu?
Okunuyordur da ses gelmiyordur. Öyle.
Ben 152K param oldu. Bana ne? 1000K olunca mı soruyor?
Aynen. 1000 M, 1000 M, 1 M ama. 1000 M diyorum.
Benim şu anda 100 şeyim var. Bir Crysis diye oyun yaptım. 22K kişi yapıyor lan. Oha.
Crysis neylerle yaptın?
Aksiyon. Gel.
Müzik akacak oğlum. Müzik akacak zaten, arka plan müziği. World Design en önemlisi.
Ya 100, 217, 213K var. Daha yetmez ya.
Abi var ya, ben bir de yeni yere geçecektim ya. Onu düşündükçe içim gidiyor ya.
215K para var. Crysis satılmış. Bir oyun daha yapalım. Ne yapsam, ne yapsam.
Oha! Bu ne? Lan ya yine hayıra bastım ya. Hay bir daha sor, ne olur bir daha sor. Ya oğlum bu sefer yavaş yavaş oynayacağım. Hızlı yapmayacağım. Günü bütün oyunda hadi.
Yarışa neye gider lan? Simülasyon mu?
Aynen abi, simülasyon yap lan.
Ha, tamam. 200K param var.
Okey.
Onun dışında yok başka bir şey.
Lorke lorke hadi.
Tabii oyunda sevdiğim de olsun değil mi? Yarış oyunu.
Satışa sundu.
187K param kaldı ya. Bu oyun satsa bile bana para gelmez. Ezan sesi.
Hadi 1 milyona bir daha varayım da bir. Bir daha sorsun hadi gülüm. Heh, aha aynen tekrar sordu abi. Aa yes. Geçtim abi. Abi yeni mekana geçtim. Aa yes. O zaman ben burada bitireyim mi videoyu?
Bitir ya, evet.
Evet. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olun ve lütfen bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.